Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Doğu Ekspresi Cinayeti filmini inceleyeceğiz. Sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Filmin yönetmenliğini Agatha Christie romanlarına büyük hayranlık duyan Kenneth Branagh yapıyor. Bu sene Belfast filmiyle çok büyük bir başarı elde etmiş ve en iyi orijinal senaryo dalında da Oscar kazanmıştır. Kenneth Branagh filmi sadece yönetmenliğini yapmakla kalmayıp Agatha Christie'nin markalaşmış karakterlerinden olan dedektif Hercule Poirot'u canlandırarak da karşımıza çıkıyor. Ve bunun dışında ona eşlik eden oyuncularsa gerçekten çok iyi oyuncular, çok iyi isimler var kadroda. Bu isimlerde Johnny Depp, Penelope Cruz, Judi Dench, Michelle Phifer, William Dafoe, Tom Bateman ve daha birçok ismi bu filmde görebiliyoruz. Filmin konusu İstanbul'dan başlayıp Paris'te son bulacak tren yolculuğu sırasında bir cinayet işlenir. Ancak bu cinayeti kimin işlediği belli değildir. Ama belli bir mekanda sınırlı sayıda kişi olduğu için net bir şey varsa o da katil veya katillerin trendeki bu kişilerden biri olduğudur. Tren yolda kaldığı için bir polis çağırma imkanı yoktur. Dolayısıyla cinayeti çözme işini üstlenecek tek bir kişi kalıyor. O da Hercule Poirot. Filmin beğendiğim yönleri, film iki saatlik bir filmdi ve özellikle ilk bir saati gerçekten çok ilgi çekiciydi. Çok güzeldi. Zaten Michelle Phifer ve Johnny Depp muhteşemlerdi. Yani ben açıkçası evet çok fazla star oyuncu vardı ama ben özellikle bu iki ismin oyunculuğuna ve filmdeki yarattıkları o o atmosfer, o gerilim benim gerçekten de çok hoşuma gitti. Ve bu bir saatte de zaten, yani filmin başladığı ilk bir saatte biz genelde karakterleri tanıyoruz. Yani diyaloglarla ve konuşmalarıyla karakterler kimdir, ne yapıyorlar, ne gibi problemleri var. Hep böyle bunlar bize tanıtılıyor. Karakterler hakkında bize ipuçları veriliyor ve biz bunları ilk bir saat içerisinde zaten çok fazla karakter olduğu için, yani çok fazla değil de aslında yaklaşık böyle bir hani bir on tane karakter falan var zaten yani. Bir de bir trenin içerisinde sınırlı sayıda bir insan olduğu için yani hep aynı insanlar etrafında dönüyor aslında olaylar. Haliyle de o söz konusu insanların da bize tanıtılması için ellerinden geleni yapmışlar. Özellikle ilk bir saat içerisinde. Bir diğer beğendiğim nokta ise filmin bulunduğu mekandan kaynaklanan gerilimdi. Yani dar bir mekanda geçiyor bir vagon ve içerisinde yaklaşık hani on tane karakter var. Haliyle de bunların böyle o hareketleri veya işte Nasıl söyleyeyim yani birbirleriyle olan iletişimleri falan, yani bir böyle e, rahat bir alan değil de daha böyle sıkışık bir ortam yaratıyor. Bir de zaten e, gergin bir e, durum söz konusu. Bundan dolayı da böyle herkes kafasına göre rahat hareket edemiyor. O dar alanda yaklaşık on on iki insanın birbirleriyle olan o iletişimleri söz konusu, çok ciddi bir olay varken zaten birbirlerine o bakışları falan çok güzel bir atmosfer yaratıyordu. Filmin beğenmediğim yönlerine gelince de aslında o kısım biraz sıkıntılı çünkü filmin geleceğini etkiliyor. Az önce filmin ilk bir saatinin nasıl dikkat çekici ve e, hareketli, yani gerçekten insanda çok merak uyandıran bir şekilde işlendiğini söylemiş olsam da sonraki bir saatte de bir o kadar durağandı, yani çok durağandı. Yani keşke o bir saate mesela yarım saate indirip olayları biraz daha hareketlendirselerdi çok daha iyi olabilirdi. Çünkü belli bir yerden sonra yani o karakterlerin tanıtılması, işte o problemleri falan, biz artık karakterler hakkında öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendikten sonra film inanılmaz durağanlaşıyor. O soruşturma kısımları, bazı şeylerin e, anlatılması, yani anlatılmasından kastettiğim zaten anlıyorsunuz yani. Ben bazı şeyleri anlamıştım ama o anladığım konular üzerinde ısrarla çok böyle bir on on beş dakika daha o konular üzerinde durmuşlardı. Mesela zaten artık konu ortaya çıkmış yani. Bu çok net. Artık en ince detayına kadar açıklamak için yani bir on dakika daha bu durumun üstünde kalınmasına gerek yok diye düşünüyorum. Bir sonraki kısma, bir sonraki aşamaya bence geçilebilirdi ve bu film biraz daha süresini kısaltabilirdi. Haliyle de bu kadar hani beklemezdik. Gerçekten de filmde aslında kesileceği zaman hiçbir sıkıntı, hiçbir problem ve bize gerçekten de bir eksikliği hissettirmeyecek bir yirmi beş dakikası vardı. Bu yirmi beş dakikayı kesseler farklı farklı yerlerden biz gerçekten de bunun hiçbir eksikliğini hissetmezdik. Yani illaki iki saatlik bir film değil de bir buçuk saatlik bir film izleseydik de bence gayet güzel bir film olarak karşımıza çıkardı ki özellikle bu korku gerilim filmlerinin ortalama süresi zaten bir buçuk saat falan oluyor. Yani bir saat yirmi dakika, bir buçuk saat falan oluyor. E bu film de zaten bir gerilim filmi olduğu için, polisiye gerilim tarzında bir film olduğu için bir buçuk saat bence yeterli olurdu. İki saat çok fazla olmuş. Bir diğer beğenmediğim nokta da şuydu. Filmdeki o kapalı ortamın yarattığı gerginlikten hoşlandığımı az önce söylemiştim. Ancak karakterlerden bir tanesi Mary adında bir karakter açık havadan hoşlanacağı düşünüldüğü için Hercule Poirot tarafından dışarıda onu soruşturma sahnesi çekiliyor ve o yani trenden indirilip böyle dışarıda karın ortasında falan soruşturma yapılıyor ona. Bir kere ben buna çok anlam veremedim. Zaten herkes trende sorgulanıyorken o Mary'i de Trende sorgulayabilirdin. Açık havadan hoşlanması, hadi diyelim belki ona biraz daha iyi hissettirir ve bazı şeyleri daha doğru söylemesini sağlıyor olabilir. Bu şekilde düşünmüştür ve bundan dolayı böyle bir yol izlemiştir. Buna da okeyim ama hadi diyelim ki Mary'yi dışarıda sorguladın ki öyle de yapıyor zaten ama hani güneş vurması mesela karakterlere, o benim gerçekten de canımı sıktı. Çünkü yani kapalı bir hava olması gerekiyor. Etrafta inanılmaz korkunç bir seviyede kar var yani. Bu yüzden de benim hoşuma gitmedi. Zaten hani gergin bir ortam, gerilim dolu bir film ve bunu da aslında yakalamışlardı. O kısıtlı mekanda bu kadar fazla e, negatif yüklü, yani negatif enerjisi olan, hepsinin, tüm karakterlerin bir şeyler sakladığı belli olduğu bir ortam, bir durum var. Yani gerçekten de gerilim son derece üst düzeyde ve harika gidiyordu ama açık havaya çıkıp da yani o gerilimin biraz düşmesi benim hiç hoşuma gitmedi. Çünkü kapalı bir hava olsaydı mesela o böyle biraz daha kasvetli bir ortam yaratırdı. O gerilimi biraz daha arttırırdı diye düşünüyorum ki zaten bunu ortam hazırlayacak bir e, mekan da var. Yani sonuçta etraf karla kaplı ve bunu kapalı bir havayla daha böyle bir destekleselerdi bence çok daha iyi olurdu yani. Hem trenin içerisindeki o gergin ortam hem açık alandaki o kapalı havadan kaynaklanan bu e, kasvetin yarattığı gerginlik e, çok daha iyi olurdu ve çok daha güzel bir şekilde geçebilirdi diye düşünüyorum ama olmamış. E, onun yerine güneşi tercih etmişler. Yani güneş ışığını tercih etmişler, öyle söyleyeyim. Bu benim hoşuma gitmedi gerçekten de. Genel olarak beğenmediğim şeyler bunlardı filmde. Ama e, bunlar en spesifik olanlarından bahsediyorum bu arada. Yoksa e, yine beğenmediğim birkaç şey daha var ama onlar biraz daha hani tolere edilebilir şeyler olduğu için onları söylemiyorum. Ama bu saydığım filmin olması gerekenden biraz daha fazla olması ve bundan dolayı da biraz durağanlaşması, bir diğeri de kapalı bir hava yerine açık bir havayla o gerilimi düşürmeleri, yani benim gözüme çok battığı için bunu bu ikisini özellikle dile getirmek istedim. Oyunculuklara gelince filmin oyuncu kadrosu muhteşem. Gerçekten de starlarla dolu. Ama videonun başında da dediğim gibi ben özellikle Michelle Phifer ve Johnny Depp'in oyunculuğuna bayıldım. Johnny Depp muhteşemdi gerçekten. Yani adam ne yapsa oluyor yani. Bütün rollerin altından çok güzel bir şekilde kalkabiliyor. Anlam veremediğim bir şekilde çok fazla da sevilmiyor yani. Herhalde özel hayatındandır diye düşünüyorum ama beni ilgilendirmiyor yani o kısmı. Ben oyunculuğuna bakarım ve oyunculuğu da beni gerçekten de çok etkiliyor. Michelle Phifer da yine en göze çarpan karakterlerden bir tanesiydi. Diğer oyunculardan biraz daha farklı bir yere koymamın sebebi bence filmde gizemi en iyi yansıtabilen oyuncunun o olmasıydı. Gerçekten de bunu çok güzel bir şekilde yansıtmıştı. Diğer oyunculara gelince Penelope Cruz dindar bir kadını, Judi Dench bir prensesi, William Dafoe bir profesörü canlandırıyor ve daha birçok karakter var tabii. Yani birçok iyi ismin canlandırdığı birçok farklı karakterler var. Şimdi hepsini ayrı ayrı değerlendirmek de zaten farklı bir videonun konusu. Çünkü çok farklı nitelikleri olan on on iki tane karakterden bahsediyoruz yani. Açık söylemek gerekirse de bence hepsi çok iyiydi. Ben hiç böyle kötü bir oyunculuk görmedim. En gözüme çarpan, en çok beğendiğim, beni en çok etkileyen iki isimden özellikle bahsetmek istediğim için onlara biraz daha fazla değinmek istedim. Michelle Phifer ve Johnny Depp'ten bahsediyorum. Evet arkadaşlar, benim Doğu Ekspresi Cinayeti filmiyle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Ben filme on üzerinden sekiz puan veriyorum. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanalıma abone olmayı, bildirimlerden yararlanmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.